Evet arkadaşlar, bu videomuzda Gate.io'ya en ucuz ve en hızlı nasıl para göndeririz onun videosunu çekeceğiz. En ucuz ve en hızlı TRX ile para gönderebiliriz. Tron, TRX. İlk BTC Türk sitesine geliyoruz. Buradan TRX Tron alıyoruz. Tron'u aldık. Buradan çıkıyoruz. Gate.io sitesine giriyoruz. Cüzdanlar kısmına, buradan da para yatırma kısmına giriyoruz. Buraya TRX seçiyoruz. TRX Tron'u seçtik. TRC20 ağı olacak. Burada bize cüzdan adresi veriyor. Bu adresi kopyalıyoruz. Tekrardan BTC Türk'e geliyoruz. Ya da hangi site olursa. Her siteden aynı şekilde gönderiliyor. Paribu'dan da, BTC Türk'ten de, Binance'dan da. Buradan TRX'imizi almıştık. Oradan da TRX cüzdan adresimizi kopyaladık. Yatır çek kısmına geliyoruz. Çeke geliyoruz tekrardan. Buradan TRX'i buluyoruz. TRX Tron'u seçtik. Oradan kopyaladığımız cüzdan adresini buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Buraya da göndermek istediğimiz TRX adetini yazıyoruz. Çekme isteği gönder diyoruz ve çekiyor. 1 TRX gönderiyor. Yaklaşık 1 lira falan. Çekme isteği gönder dedikten sonra e-postamıza onay kodu geliyor. Onu onaylıyoruz ve en geç 5 dakika içinde hesabımızda oluyor.